Merhabalar herkese, yeni videoma hoş geldiniz. Bu video aşırı kıyaslamalı bir video olacak. Önceden bunu söyleyeyim. Hem Polonya'yı hem İspanya'yı hem Türkiye'yi birçok açıdan kıyaslayacağım. Ama öncelikle beni ilk defa bu videoda izliyorsanız ismim Semay, kanalıma ve bu videoya hoş geldiniz. Bulgaristan doğumluyum ama üniversiteden mezun olana kadar Türkiye'de yaşadım. Üniversiteden mezun olduktan sonra Polonya'ya taşındım. altı buçuk sene Polonya'da yaşadım. Hem Varşova'da hem Krakow'da olmak üzere iki farklı şehirde. Son altı aydır da, evet altı ayı tamamladım, İspanya'da yaşıyorum. Bu altı ayın yaklaşık üç ayı, üç ayından biraz fazlası Valencia'da, kalan üç ayı da Barcelona'da geçti. Yani karşılaştırma videom şu şekilde olacak. Belli başlı konular var. Bu konularda hani hangi ülke daha iyi, hangi ülkeyi tercih ederim? Böyle bir kıyaslama yapacağız. Böyle birer birer puanlar vereceğiz. Daha sonrasında da bu artı eksi puanlardan yola çıkarak hangi ülkenin <laughs> yaşamak için daha iyi bir ülke olduğuna birlikte karar vermiş olacağız. Ama tabii ki burada bir parantez açmak istiyorum. Bunların hepsi benim kendi tecrübelerim olduğu için herhangi bir dayatma yok. Sizin düşünceleriniz farklı olabilir diyorum her zamanki gibi. Ama üç ülkede de yaşamış, üç ülkeyi de deneyimlemiş birisi olarak böyle bir video çekmenin faydalı olacağını ve eğlenceli olacağını düşünüyorum bir taraftan. Bakacağız, göreceğiz hep birlikte. İlk olarak arkadaşlar yaşam maliyetleriyle başlayacağım ve bunu da belli başlı alt kategorilere ayıracağım. Ee, ve kirayla başlayalım. Yani bir ev kiralamak isterseniz bu ülkede istersem benim ilk tercih edeceğim ülke, tahminleri alayım, Polonya'dır arkadaşlar. Onu da kısaca şu şekilde açıklayayım. Yani eğer siz Polonya'da çalışıyorsanız, orada yaşıyorsanız tabii ki maaşınıza göre değişir ama e, yine de maaşınızın yüzde yirmisi, yüzde yirmi beşi, otuzuyla kendinize rahat bir oda kiralayabilir ya da hani biraz daha maaşınız yüksekse bir stüdyo daireye çıkabilirsiniz kendi başınıza ya da bir artı bir bir şehir dışındaysa bir artı bir bir ev bile tutabilirsiniz. Ancak bu durum Türkiye'de ve İspanya'da çok mümkün olmayacaktır. E, Türkiye'de zaten alım gücü iyice düşmeye başladı. Artık hani maaşınızın yarısı gibi bir miktara denk geliyor. Muhtemelen kendi evinize çıkmak isteseniz. E, İspanya'da benim en son tercih edeceğim ülke olur. Çünkü hem kiralar yüksek, e, aynı zamanda ev kaliteleri çok düşük. Bunun yanı sıra ev kiralama prosedürleri çok uzun. Yani çok fazla şey isteniyor. altı aylık işte maaş isteniyor, iki senedir orada yaşamanız isteniyor vesaire. Bu yüzden İspanya benim ev kiralama açısından en son tercih edeceğim ülke olur. Polonya'da ilk tercih edeceğim ülke olur. Market fiyatlarıyla devam edelim. Hem market fiyatları hem kalite açısından benim ilk tercih edeceğim ülke da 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 İspanya'dır arkadaşlar. Yine kısaca açıklamam gerekirse İspanya'daki e, yemek fiyatlarının ben Polonya'dan daha düşük olduğunu düşünüyorum. Ben Polonya'da da tek yaşıyordum, e, İspanya'da da tek yaşıyorum ve Polonya'daki benim mutfak masrafım yaklaşık üç yüz euroya denk geliyordu tek kişi olarak ve bu mutfak masrafım benim İspanya'da aynı şekilde yaklaşık iki yüz euroya denk geliyor ki kalite olarak, yani meyve sebze vesaire olarak da daha kaliteli ürünler aldığımı düşünüyorum. Birincisi çeşitlilik zaten çok daha fazla. Türkiye'de mutfak masrafları, yani market fiyatları açısından da en son tercih edeceğim ülke olur. Maaşlara göre mutfak masrafları Türkiye'de çok pahalı. Aynı zamanda ürünlerin kalitesi de yani Avrupa ülkelerine kıyasla çok daha düşük kalıyor. Bu yüzden market fiyatlarına gelince ilk tercih edeceğim ülke İspanya, son tercih edeceğim ülke de Türkiye'dir. Üçüncü kıyaslamak istediğim başlıkta maaşlar konusu ve alım gücü konusu. Bu ikisini bir arada tutacağım ve sadece bu açıdan bakacağım olaya, yani maaş ve alım gücü açısından. Ee, burada da biraz hani çekişmeli gidecek. İspanya mı, Polonya mı, İspanya mı, Polonya mı? Türkiye'yi zaten en son ülke olarak tercih edeceğim. Ee, ve yine biraz düşündükten sonra ilk tercih edeceğim ülke muhtemelen Polonya olur. Çünkü yani hem kiraların birazcık daha düşük olmasından dolayı hem kazandığınız parayı daha dikkatli harcarsanız biriktirme ihtimaliniz de daha fazla olacaktır. Bu yüzden maaşlar ve alım gücü konusunda Polonya'yı tercih ederim. Ve dördüncü başlığımızda iş olanakları ve ekonomi. Yani aslında <laughs> çok bariz bir cevabı var bu sorunun. Yani bir önceki cevabımdan da anlayacağınız üzere iş olanakları ve ekonomi açısından benim ilk tercih edeceğim ülke Polonya olur. Çünkü Polonya'da işsizlik oranı şu anda çok düşük. Avrupa'nın en düşük ülkelerinden birisi. Bunun yanı sıra İspanya'da da işsizlik oranı en yüksek, yani Avrupa'daki en yüksek ülkelerden ve bu üç ülke arasında Türkiye'deki işsizlik oranı tabii ki daha fazla. Yani burada benim ilk seçeceğim ülke, yaşamak isteyeceğim ülke Polonya olur. Daha sonrasında İspanya, daha sonrasında da Türkiye geliyor ki burada şöyle bir parantez de açabilirim. Beni ilk defa belki izliyorsunuzdur. Ben altı aydır İspanya'dayım. Bunun dört ayında aslında işsiz olarak geçiriyorum. E, son dört dört buçuk aydır bir iş arama sürecindeyim İspanya'da. Ve e, bunu birinci elden deneyimlemiş birisi olarak İspanya'da da gerçekten iş bulmanın çok zor olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden Polonya İlk tercihlerim yani ilk tercihim olacaktır her zaman iş imkanları konusunda. Şimdi birazcık da kültür ve sosyal yaşama gelelim. Aslında buradaki cevap da açık ara belli bence ama yine de biraz bir kıyaslama yapalım. Bunu da bazı alt başlıklara ayıracağım. O da insanların sosyalliği ve sıcaklığı. Burada benim yani en son tercih edeceğim ülke Polonya olur. İlk tercih edeceğim ülke de arkadaşlar İspanya olur. Hatta şöyle söyleyeyim, yani ilk İspanya'yı tercih ederim. İkinci, üçüncü sırada aslında Polonya ve Türkiye arasında da böyle hafif bir zorlanıyorum kıyaslama yaparken. Onu da şu şekilde açıklayayım. E, Türk kültürü ve Türk insanının sıcaklığı ve samimiyeti benim hiç vazgeçmek istemediğim bir şey. Ancak son yıllarda gerçekten ülkemizde çok fazla bir baskı var. Sosyal olarak, ekonomik olarak. Bu, bu da insanların psikolojisine çok yansıyor. Yani e, bu soruyu ben mesela on sene önce cevaplamış olsaydım, yani ne İspanya, ne Polonya, ne dünyanın başka bir ülkesi, ben insan sıcaklığı ve e, sosyalliği açısından Türkiye'yi her zaman ön plana koyardım. Ancak son senelerdeki yaşanan şeyler ve benim de tecrübelerim doğrultusunda, yani yaşadığım şeyler doğrultusunda herkes, yani Türkiye'deki herkes böyle bir saatli bomba gibi. Her an böyle birisi bir şey dese de patlasam şeklinde bir gerginlik var herkesin üstünde. Bu da yani size de yansıyor, çevrenize de yansıyor. Artık böyle hayattan keyif almak unutulmuş durumda ve herkesin haklı sebepleri var. O yüzden kimseye hiçbir şey diyemiyorum. Ama genel olarak hani bu üç ülkeyi kıyasladığımda insanların sosyalliği ve sıcaklığı anlamında e, İspanya benim ilk tercih edeceğim ülke olur. İspanya'da da sorunlar var. Hem ekonomik anlamda, aynı zamanda da hani kiralar vesaire e, anlamında, işsizlik anlamında. Ancak insanlar hala arkadaşlar o hayat neşelerini, işte hayattan keyif alma durumlarını, başkalarına yardım etme durumlarını, e, sosyalleşmeyi ihmal etmiyorlar. Evet, maaşlar diğer Avrupa ülkelerine göre biraz daha düşük olsa da yine de alım güçleri biraz daha yüksek olduğu için yani o sıcakkanlılıklarını e, ve sosyalliklerini koruyabilmişler. Bu da gerçekten çok yansıyor. Toplumdaki huzur hala sağlanabiliyor. Bu yüzden İspanya benim bu açıdan yani açık ara ilk tercih edeceğim ülke olur. Türkiye ve Polonya arasında yani çok hani ilk şey dedim ama Polonya dedim ama çok böyle bir şey yapmayayım, ayrım yapmayayım. E, ikisini de aynı seviyede tutayım şimdilik. Ama Polonya bir tık önde olabilir. İklim Ve diğer bir konumuza geçtik arkadaşlar. O da iklimi, doğası, ondan sonra hava durumu vesaire. Kıyasladığım zaman bu üç ülkeyi benim ilk tercih edeceğim ülke Türkiye olacaktır. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz, yani İspanya ile Türkiye'nin hava durumu benzerdir diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak benim tecrübem o yönde değil. Yani üç buçuk ay Valencia'da yaşadım, sonrasında işte Barcelona'da yaşıyorum ee, ve hava durumunu böyle Türkiye ile kıyasladığım zaman da ben Türkiye'nin çok çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden hani hem doğal güzellikler, hava koşulları, hava durumu vesaire ben Türkiye'yi tercih ederim. Sonrasında İspanya gelir. Daha sonrasında da en son Polonya gelir. Polonya'nın hava durumu yani bence Türklere çok uygun değil. E, genelleme yapıyorum tabii ki. Hani sekiz ayın kış olduğu bir yerde, işte havanın eksi yirmi dereceleri, eksi onlara düştüğü bir yerde yaşamak bence bizi biraz zorluyor. Yani beni en azından zorluyordu. E, bu açıdan ilk tercihim Türkiye olur. Şimdi bir başlığımız bu, bence bizi çok ilgilendiren bir şey. Eğer ki siz bu ülkelerde yabancı birisi olarak yaşıyorsanız, dil ve yabancılara yaklaşım. Hangi ülkede İngilizce ile daha rahat yaşanır? Şimdi ben tabii bir Türk gözüyle Türkiye'yi inceleyeceğim ama hani yabancı olsaydım düşüncesiyle bakacağım bu kısımda. İngilizce ile en rahat yaşanacak ülke bence İspanya. Özellikle Barcelona'da, Madrid'de, hatta Valencia'da, yani büyük şehirlerde yaşıyorsanız İspanya'da İngilizce biliyorsanız hayatınızı rahat bir şekilde idame ettirebileceksinizdir. Bunun yanı sıra hani insanlar biraz daha yardımsever olduğu için siz hani İspanyolca bilmeseniz dahi İspanya'da insanlar size yardım etmeye, seve seve yardım etmek isteyecekler. Bu açıdan hani eğer ki yerel dili bilmiyorsanız yabancıların en rahat yaşayabileceği yer bence İspanya olacaktır ve İspanya'yı ilk sırada tercih ederim. Daha sonrasında Polonya geliyor. Polonya'da çok gelişmekte olan bir ülke. Hatta yine Varşova ve Krakow, hatta Wrocław, Gdansk gibi şehirleri artık böyle uluslararası firmalar da çok yaygınlaştığı için hani yabancı sayısı çok arttı. Özellikle Varşova böyle biraz daha uluslararası bir şehir olma yolunda ilerliyor. E, İngilizce konuşulma oranı çok fazla arttı. Yine çok rahat bu şehirlerde İngilizce bilerek çok rahat yaşayabilirsiniz. Ancak lehçe bilmemenin etkisi İspanyolca bilmemenin etkisinden çok daha fazla olacaktır. Burada çünkü insanların tavrı devreye girecek. Yani bir süpermarkete gittiğiniz zaman e, Polonya'da ve İspanya'da kıyaslıyorum. E, siz İspanyolca bilmiyorsunuz ve İngilizce ile hani birisinden yardım istiyorsanız çok daha rahat yardım alabileceksinizdir. Ancak bu durum Polonya'da bu şekilde değil. Polonya'da eğer lehçe bilmiyorsanız hayatınız birazcık daha zor olacaktır. Böyle bir kıyaslaması var. Yani hem yabancılara yaklaşım hem dil açısından nasıl, hangi ülkede daha rahat edersiniz.
Benim tercihim ilk başta İspanya olur. Türkiye'yi de kısaca açıklayacak olursak Türkiye'de zaten İngilizce konuşulma oranı gerçekten düşük, yani Avrupa'ya kıyasla daha düşük kalıyor. Bu yüzden yani insanlarımız evet daha çok yardımsever ama artık son senelerde böyle uğraşmak <laughs> istemeyenler de çok oluyor. O yüzden bir yabancı olsaydım ve bu üç ülkeden birisini tercih edecek olsaydım İspanya'yı tercih ederdim. İspanya. Ve yine önemli bir konumuz var. Bu da güvenlik ve yaşam kalitesi. Burada açık ara önde olan ülke arkadaşlar Polonya. Polonya'ya buradan bir puan gönderiyoruz. Çünkü hem suç oranı hem güvenlik olarak Polonya'da arkadaşlar hiçbir ülkede hissetmediğiniz kadar güvende hissedeceksinizdir. Yani suç oranı ciddi anlamda Polonya'da çok düşük. İnsanlar zaten o mesafeye çok önem veriyorlar. Size böyle işleri düşmedikçe çok yaklaşmıyorlar. Ee, yani bir şeyinizi bir yerde unutsanız çalınma ihtimali gerçekten daha az diğer ülkelere kıyasla. Suç oranı düşük, çok güvenli. Gece istediğiniz gibi dışarı çıkabiliyorsunuz. Hani en fazla olabilecek şeylerden birisi çok sarhoş insanlar hani size yaklaşabilirler. Ee, böyle biraz daha evsiz ve sarhoş insanlar. Hani ama öyle çok size zarar verecek seviyede değildir. Yani ben Polonya'da yaşarken gerçekten kendimi çok güvende hissediyordum. Ve maalesef ki burada seçeceğim en son ülke Türkiye olacaktır güvenli hissetme ve güvenlik açısından. Ve şimdi son kategorimize geldik. O da yeme içme kategorisi. Ve burada da açık ara önde olan ülke benim için Türkiye. Yani Türkiye ile belki İspanya'yı böyle biraz kıyaslayabilirsiniz. Çünkü İspanya'da da yemek kültürü çok gelişmiş. Ancak açıkçası Türk mutfağını şu anda yani bir yabancı dahi olsaydım her mutfaktan önde tutardım muhtemelen. Sonrasında İspanya gelir. En sonunda da Polonya gelecektir arkadaşlar. Ve puanlamayı bitirdim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi toplamda dokuz kategoride bu üç ülkeyi kıyasladım. İspanya üç kategoride birinci olmuş, Polonya dört kategoride birinci olmuş ve Türkiye'de üç, iki kategoride birinci olmuş. Kıyaslamayı da şu şekilde yaptım. Yani birinci olanlara üç puan verdim. Ondan sonra ikinci sırada olanlara iki, iki puan verdim. Son sırada olanlara da bir puan verdim. Ve toplamda İspanya ve Polonya birinciliği paylaşıyor. İkisi de yirmi puan aldı. Türkiye'de on üç puanla ikinci sırada ve aslında son sırada yer alıyor bu kıyaslamaya göre. Ben de açıkçası birazcık şaşırdım. Yani eşit puan almalarına şaşırdım daha doğrusu İspanya ile Polonya'nın. Ve Polonya dört kategoride birinci olarak aslında bu kıyaslamanın birincisi olmuş oluyor.
Tabii ki bunlar böyle. Son olarak da şunu söyleyeyim, yani bu kıyaslamayı tabii ki kendi düşüncelerime ve yaşam e, deneyimlerime göre yaptım. Üç ülkede de yaşamış birisi olarak. Burada başka önemli bir kriter de var. O da bu dokuz tane kategorinin kendi içerisindeki önem sırası. Yani eğer ki işsiz bir insansanız ne kadar güzel bir ülkede yaşarsanız yaşayın, e, o ülkenin güzelliklerinin tadını çok fazla çıkaramayabilirsiniz. E, bu yüzden de hani iki ülkenin de eşit puan alması aslında çok bir anlama gelmiyor. O böyle ufak bir oyun olsun diye yaptığım bir şey. Aslında her ülkenin de kendisine göre avantajları ve dezavantajları var. Tüm kısacası benim düşüncelerim bu yönde. Sizlerin düşüncesini de her zamanki gibi çok merak ediyorum. Bu sıralamada, bu kategorilerde sizler nasıl puanlar verirdiniz? Çünkü biliyorum ki hani hem İspanya'da yaşayan hem Polonya'da yaşayan ya da Avrupa'nın başka yerinde yaşayan, Türkiye'de yaşayan birçok insan var beni izleyen ve takip eden. Sizler de düşüncelerinizi yazarsanız bir kıyaslamada böyle yorumlarda yaparız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de şahane olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.